Herkese merhaba. Ben Sanko Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Araştırma Görevlisi Uzman Fizyoterapist Burcu Bağcı. Sizlerin de bildiği gibi ülkemiz de dahil olmak üzere solunum sistemine çok ciddi hasarlar veren ölümcül bir hastalığın dünya gündeminde olduğu bir dönem yaşıyoruz. Şiddetli akut solunum sendromu ile ilişkili kovid on dokuz isimli bu hastalığın ilk hedefi en dramatik etkiyi yaratacağı akciğerlerdir. Ve biz fizyoterapistlerin rehabilitasyonda etkin şekilde rol aldığımız solunum sistemidir. Virüs hava keseciklerine yerleşerek iltihap oluşturur. Ve bu durum akciğerlerde hava yollarını sekresyon yani balgamla tıkayarak nefes darlığı ve öksürük şikayetlerini de beraberinde getirir. Geçtiğimiz günlerde Çin'in yayınladığı klinik kılavuza göre akciğerlerin işlevlerini düzgün yerine getirebilmesi için hem tedavi hem de korunma aşamasının mutlaka solunum terapisiyle desteklenmesi gerektiği vurgulanmıştır ve bu kılavuzda göğüs fizyoterapisine çok geniş yer verilmiştir. Bu video sağlıklı kişilere yönelik koruyucu amaçla hazırlanmıştır. Hiçbir ekipmana ihtiyaç duymadan uygulayabileceğiniz bu egzersizler umarım sizler için faydalı olur. Sırt üstü yatıyoruz. Ellerimizi göğsümüzün üzerinde birleştiriyoruz. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz. Dirseklerimiz gergin bir şekilde yukarıya doğru uzatırken burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve eski pozisyonumuza dönerken ağzımızdan dudaklarımızı bükerek nefes veriyoruz. Yine sırt üstü pozisyondayız. Eğer bel ağrısı şikayetiniz varsa bu pozisyondayken dizlerinizi bükmek belinize binen yükü hafifletecektir. Kollarımız gövde yanında. Nefes alırken yine dirseklerimiz gergin, kollarımızı yukarıya kaldırıyoruz. Evet ve tekrar ağzımızdan dudaklarımızı büzerek nefes veriyoruz. Tekrar burnumuzdan alıyoruz ve dudaklarımızı büzerek nefes veriyoruz. Yine sırt üstü pozisyondayız. Elleri ensede kenetliyoruz. Dizlerimizi büküyoruz ve bir kitap koyuyoruz karnımızın üzerine. Bu egzersizi yaparken yine burundan alıp ağızdan veriyoruz nefesimizi. Ve egzersiz boyunca kitabın alçalıp yükseldiğini hissediyoruz. Burundan nefes alırken kitap kalkıyor ve ağızdan dudaklarımızı büzerek nefes verirken kitabın alçaldığını hissediyoruz. Tekrar nefes aldık ve dudaklarımızı büzerek nefes veriyoruz. Bu egzersizimizde oturur pozisyona geçiyoruz. Bir kemer, çarşaf ya da fular gibi esnemeyen bir malzemeden yardım alıyoruz ve koltuk altımızın hizasından geçiriyoruz. Ellerimiz çapraz şekilde. Nefes alırken her iki yana doğru akciğerlerimizi genişleterek nefes alıyoruz ve bu esnada kemeri gevşetiyoruz.
Verirken son evrede kemerimizi sıkıyoruz ve akciğerlerdeki havanın tam olarak boşalmasını sağlıyoruz. Tekrar nefes alalım. Evet, şimdi ağızdan verirken kemerimizi sıkıyoruz ve akciğerlerdeki hava tam olarak boşalmasına yardım ediyoruz. Yine oturur pozisyondayız. Ee, bu sefer kemerimizi kaburgalarımızın alt hizasına koyuyoruz. Yine az önce anlattığım egzersizi tekrarlıyoruz. Burundan nefes alıp ağızdan vermeye dikkat ediyoruz. Burundan nefes alalım ve her iki yana doğru genişleterek ciğerlerimizi. Şimdi ağızdan verirken kemerimizi sıkalım ve akciğerlerdeki havanın tam olarak boşalmasını sağlayalım. Evet. Egzersize oturur pozisyonda başlıyoruz. Bacak kaslarımız ve kalça kaslarımızı kuvvetlendirmek için yaptığımız bir egzersiz. Başlayalım. Kalkarken nefes alıyoruz ve otururken nefes vermeyi unutmuyoruz. Kalkarken burundan nefes aldık ve otururken ağızdan nefes veriyoruz. Basamak olarak kullanabileceğiniz güvenli bir alan bulun ve yirmi defa çıkıp inin. Ve bu esnada burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeyi unutmayın. Bu egzersizimizde sabit bir zemin üzerindeyiz. Öne doğru iki adımda burundan nefes alırken arkaya attığımız dört adımda nefesimizi ağzımızdan dudaklarımızı büzerek veriyoruz. Öne attığımız iki adımda nefes alıyoruz burnumuzdan ve arkaya attığımız dört adımda ağzımızdan nefes veriyoruz. Evde uzun süre zaman geçirdiğiniz bu dönemde duruş bozukluklarınızın kalıcı olmaması için sizlere solunumla kombine postür egzersizleri hazırladık. Bu egzersizimizde omuzunuzu kulağınıza doğru çekiyorsunuz ve çekerken nefes alıyorsunuz, indirirken nefes veriyorsunuz. Tekrar kaldırırken burnumuzdan nefes alıyoruz, indirirken nefes veriyoruz. Ve omuzlarımızı geriye doğru yuvarlıyoruz. Yine burundan alıp ağızdan nefes vermeyi unutmuyoruz. Bu egzersizimizde ayakta duruş pozisyonundayız. Ellerimiz ensede kenetli. Dirseklerimizi kapatırken burnumuzdan nefes alıyoruz. Açarken ağzımızdan nefes veriyoruz. Kapatırken burnumuzdan nefes alıyoruz ve açarken ağzımızdan nefes veriyoruz. Kalp hızınızı, kan basıncınızı ve solunum sıklığınızı azaltarak gevşemenizi sağlayacak bu egzersizi rahat bir pozisyonda yapmamız önemli.
Baş parmağımızı ve küçük parmağımızı kullanıyoruz bu egzersizi yaparken. Öncelikle sağ burun deliğimizi kapattık. Soldan bir nefes alıyoruz. Verirken burun deliğimizi değiştirip sağdan veriyoruz. Tekrar aynı burun deliğimize nefes alıyoruz ve kapatıp nefes veriyoruz. Yani her nefes verişimizde burun deliğimizi değiştiriyoruz. Gösterdiğimiz bu egzersizleri yorgunluğunuzu da göz önünde bulundurarak günde iki kere ikişer set halinde altı on iki tekrarı yapabilirsiniz. Mümkünse bu egzersizleri iyi havalandırılmış bir odada ve tek başınıza yapmanızı öneriyoruz.